Hepinize merhaba arkadaşlar. Crazy Craft'ın final bölümüyle karşınızdayım. Dediğim gibi final veriyorum. Arkadaşlar niye final veriyorum? Çünkü bu yani <clears throat> üçüncü bölümden sonra çok az like geldi. dört, yedi, sekiz, üç, iki falan niye geldi? Ama birinci ve ikinci bölüme on bir, on iki like gelmiş. Öyle oldu arkadaşlar. Herhalde böyle dünya aksadığı için kusura bakmayınız. Ve bu seriyi de bitiriyorum. Ama üzülmeyin, yeni seriye başlayacağım. Ve en sevdiğim karakterleri sırayla şey ettiğim. Shazam'ı birinci olarak seviyorum. Ve bunu ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı arkadaşlar. Ve bugün yeni bir karakter yapıp bitireceğiz. Onu da buraya koyacağız. Ee, elli altı X P custom bölüm dışı. Direktmen Marvel'dan alalım. Marvel'dan almayalım, D C'den alalım. Aynen. Şimdi bunun da özelliklerini göstereyim gayrı. Bunu bayağı seviyorum ya. Ben bir keresinde denemiştim. Arkadaşlar bu zırh parçalıyor. Böyle şey atıyor. Yemin billah zırh parçalıyor. Bayağı vuruyor. Böyle arkadaşlar. E, ne kadar şey ettiğini gösterelim. Böyle ses dalgasıyla öldürüyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi. Ve e, şu an <clears throat> özellik üç aldık. Bu ne yapıyor? Bu da arkadaşlar böyle şey atıp patlatıyor. Bunu deneyelim ne kadar vuruyor. Hop. Oha, tek atıyor lan. Aga çok iyi tek atıyor. Ve son özelliği. Oha. Bu da çok iyi. Bıçak çıkartıyor. Kaç vuruşta öldürüyoruz? Bir dakika. Bir. Bir dakika. Bir daha denemek istiyorum. Şu çocukta denemeyeyim. Hile olur yine. Çocukların canı azdır belki. Ha evet. Oha, iki vuruşta öldürüyoruz. Çok iyi. Başka özelliği var mı? Dur.
Yok. Başka bir özellik yok. Uçabiliyor mu? Oha, uçabiliyor. Bayağı iyi. Bu arkadaşlar, bu bölümü yani e, kısa tutmayacağım. E, e, final bölümü olduğu için kısa tutacağım. Öylesine geçmek için. Hmm, yani yeni seriye başlayacağız. Adı da arkadaşlar Modlu Survival. Bayağı bir mod toplayıp geleceğim yarın yeni. Bugün bayağı bir uğraşmalıyım. Mod toplamalıyım. Böyle arkadaşlar, süper kahramanlarımız toplamda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane var arkadaşlar. yedi tane yaptık. Ve seriyi de burada bitirmemiz lazımdı. O zaman bir patlatırız haritayı. Ya da patlatmayalım böyle. Ve ben böyle arkadaşlar, video dört dakikalık olabilir. Kısa kesiyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yeni seri yarın da.